Herkese yepyeni videoda merhabalar arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'da LİVİK haritasında yargıda attık. Arkadaşlar iki videonun birleşimi bir video, yine Pochinki tarzında ama bu sefer ikisi de birincilik. Yani heyecan dolu anlar oldu diyebilirim. O zaman laf fazla uzatmadan videoya geçelim. Şurayı demiyor musun abi?
Zaten inen bir takım indi. Tamam tamam. İndirek.
Balkona indik zaten abi. Şanslıyız da. Aşağı atla abi. Bak abi P doksan al. Burada P doksan var.
Ben al tamam, ben buradan vektör aldım. Sakin ol.
Sana mı sıktı abi?
Yok yok, bana kimse bir şey sıkmıyor. Adam var. Ha sen miydin lan? Yo, var var.
Yanda abi, yanda var var var. Gel abi sen de arkamdan.
Hele.
E, M dördünü al abi onun.
M dördüm mü var lan haftanın?
Aynen öyle abi.
Geldi bak. Ha, evin öbür tarafına dolanıyor. Arkasına dolanıyor. Heh, orada sağında. Şuradan geleni de ben vurayım.
Aha.
Arkam geldi kalender.
Abi sana uzak
Tamam tamam, sen vurdun mu adamı?
vurdum ve canım pert. Kit buldum abi. Dayanabilecek misin?
Ben dayanıyorum oğlum, sen kendine bak. Sen ölme de.
Tamam abi. Sen neyim abi? Adam ne tarafta?
Karşımızda bak. Yatıyor bak, gördün mü? Sıktım onu, sıktım bak, sen al onu. Al onu, al onu. Heh.
Adam ölmeyecek sandım ya. Adam sana sıktı abi değil mi?
Bana beni görmüyor herhalde de ben göremiyorum adamı daha. Kardeş.
Sesini alıyor bence. Abi tam senin üstündeki balkonda. Yani bir abi. Çok iyisin. Köşeye al abi beni.
Tüh. Video olur değil mi? Sıkıntı olmaz.
Yok abi yok. E, bütün killeri ben alacağım diye bir şey yok abi.
Yok, kill alacaksın diye değil, bayıldın ya.
Ha abi yok, ben çok videomda var.
Kırparız burayı.
Zaten abi sen kurtardığın yeri kırparım abi, biraz da şey olsun yani. Süper kahraman gibi de olmayalım abi. Ha bunların lootuna bakaydın. Al abi, benim çanta dolmuş. Ben şurada bir kitim var mı abi?
Sağlık kitim mi?
Hı hı.
Abicim sağlık kitim bakıyorum.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
Sargı bezim var.
Tamam abi, ben şurada bende de var sarı bez, dönüyorum abi ben. Ondan sonra hemen gidelim abi buradan. Şurada bir durayım, belki buraya atıyordur.
Aynen yakın atıyor.
Ana çatı, arabadan indim direkt çatıya bindim abi. Ben gidiyorum, bu uzaklaşıyor abi.
Neredesin be?
Aşağıdan geliyor bak. Yolun altından geliyor kalender.
Aha gördüm.
Kalender yolun altı var. Yolun altı var bak.
Gördüm abi, senin orada. Bunun arkadaşı abi.
Helal sana.
Evet.
Aha. Droplar yandaki ağaçta adam var.
Aldım abi, aldım abi.
Helal.
Öyle var mı bizi basmak be?
Üç de bende var.
Aha.
La tüh.
Birini şurada gördüm. Bayılttım. Gel abi oraya doğru oynayalım.
Geldim hemen.
Aldım abi. Ha yok, bu farklı. Benim kilimi çalmaya çalışıyordu bu. Sislemiş. Canı bir abi.
Geldi bak yanında.
Hey be. Evet, gelen giden yok abi.
Bak ya.
Niye buraya gelen giden olmuyor abi ya? Var var. Karşıda. Yeni inen de oldu.
Var mı? Var mı?
Ah be Mustafa, yazık ettin kendine. Soldan gelecekler abi. Evet evet.
Geliyor. Duyuyor musun? Tam sol değil bak.
Bir
Ortadan geliyor galiba. Sol da geldi. Sol da geldi. Sol da geldi. Helal.
Hey be, neredesin abi?
Buradayım. Öbürünü de aldın mı?
Aldım abi, aldım.
Tamam ben kit basıyorum.
O da ortada.
Geliyor. Lan görme lan.
Hey be.
Al onu da hadi lan.
Aldım abi, aldım. Adam burada. Ben görmüyorum ki abi.
Al hadi. Gördün mü?
Cesetmiş ya. Aklım gitti ama adam var. Bunun arkadaşı var. Çatıya bir çıksa.
Sağ tarafındayım. Karşında. Al onu bak.
Aldım abi. Ağustos.
Aferin.
Ağustos böceği seni, gel buraya. Gerçi benim loot'a ihtiyacım yok ki. Bir tek dürbün eksiğim var. Abi çatıda üç tane kask var.
Bir Ağustos böceği daha. Brokoli. İndireceğim abi.
Çabuk. Adamlar çatışıyor bak. Biri de şurada. Hadi lan kalender.
Birini aldım.
Bak öbüründe hadi.
Bir tane body'si var.
Hadi sıkmıyorum hadi. Adamı kaçırma bak.
O da gitti.
Tamam. Aha adam var. Şu ağacın arkasında bak.
Ne? Abi e, çatıda da biri var. Gel abi gel, iki kişiler.
Vuruyor mu?
Nereye abi?
Nereye istiyorsan oraya. Her yere vururum.
Aman diyeyim abi. Adamı gördün değil mi abi? O evin orada. İşaretlemeye çalışacağım abi. üç yüz elli beşteki ağaçta. Her tarafımız adam.
Ha, o adam o adam işaretledim ya zaten. Koç.
Yok abi, burada iki takım var.
Ne oldu? Biz alamadık onu.
Abi herkesin killini çaldılar. Son iki kişi.
Kaç kilo oldu?
dokuz.
Abim o çatıda bak.
Abi çatıdaki öldü. Kırmızıyı diyorsan.
Ha, ben rushlıyorum ya.
Adamlar Adamlar arabanın orada bir yerde abi. Abi alan dışındayız bir de. Aha.
Aha beni baydılar. Nereden baydılar? Ha,
Aldım abi.
ben şimdi oyalayacağım tamam mı? Sen al.
Aha gördüm abi, hareketlendi. Biraz daha hareketlen.
Yürü.
Ben de buradan oynuyorum abi madem öyle.
Hadi bekliyorum seni.
Ben bomba salladım ona. Patlasın bomba, bombayla beraber.
Hadi.
Adam önümde. Aha. Hey be. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım iki videoda hoşunuza gitmiştir. İki videoda da birinci olduk. Toplam dokuz burada yirmi leşim var. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu tarz Livik videolarında gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın ve aşağıda yorumlar kısmında tabii ki ne yapacaksınız belirteceksiniz. O zaman fazla beklemeden videoya videoya geçmeyeceğiz. Videoyu bitirelim. Görüşmek dileğiyle.